Şimdi size gür ve sağlıklı saçların sırrını veriyorum. Hazır mısınız? Efendim şöyle bir fısfıs şişesini alıyorsunuz. Suyunu koyuyorsunuz. Bunun böyle çok bir ölçüsü yok. Sonra saç kremini alıyorsunuz. Şöyle, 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 şöyle.
Mesela saç kremi kimin aklına gelir değil mi? Çok enteresan bir şey.
Geliyor mu ya? Geliyormuş. Sonra...
Bu sadece perdelerde mi yoksa bütün ütüler için mi?
Hayır, hayır, kırışık böyle çok kırışık, hiç hani açılmayan. Şöyle oh foşur foşur çalkalıyorsunuz. Evet. Malzememiz hazır.
Oh!
Oh, şöyle biraz kafama da sıkayım da <laughs> saçlarım yumuşasın. Şimdi tabii ki yerlere bunu değdirmiyoruz normalde.
Normalde evet hassas noktası.
Pileli ütüler, tüller zordur. Kabul ediyorum. Ben o yüzden e, keten ipekti galiba. Kırışmayan perde yaptırdım. Ama zaten artık herkes yani tül kullananlar da artık hani yeni nesil o şekilde perde yaptırıyor ve tabii ki makineden çıkarttığımız gibi asmak çok önemli.